Kardeşlerim, bayramlarda yetimleri sevindirmek. Enes bin Malik radıyallahu şöyle anlatmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün evinden çıkıp bayram namazına gidiyordu. Çocuklar yollarda oynuyorlardı. Ancak bir çocuk oturup ağlıyordu, sızlıyordu. Üzerindeki elbiseler pek çok eksikti. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem onu görünce ve şöyle dedi: Ey çocuk, neden ağlıyorsun? Neden çocuklarla oynamıyorsun sordu. Çocuk ağlayarak Peygamberimizi tanımıyordu. O an Peygamberimizi tanımıyordu. Çocuk şöyle cevap verdi: Babam savaşta öldü, annem de başkasıyla evlendi. Babamdan kalan mirası da yedi bitirdi. Sonra annemin yeni kocası beni evimden çıkarttı, kovdu. Şimdi ne lokma bir ekmeğim var, ne de giyineceğim bir elbisem var. İşte bu bayramda babamı hatırladım, onun için ağlıyorum. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Çocuğun elinden tuttu. Ey çocuk, ister misin ben baban, Hatice de annen olsun? Çocuk hemen anladı. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir dedi. Çocuk, ya Resulullah, evet isterim dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocuğu evine götürdü. En güzel elbiselerden giydirdi. Karnını doyurdu. Güzel kokular sürdü.
Çocuk çok sevindi, dışarıya çıktı ve çocuklara katılarak oynadı. Onu gören diğer çocuklar, "Az önce ağlıyordun, sana ne oldu ki sevindin?" Çocuk, "Aç idim, yedirildi. Elbisem yoktu, giydirildi. Yetimdim, yetimdim, Hazreti Muhammed ve Hazreti Hatice anam babam oldular. Artık ben sevinmesem kim sevinecek?" Diğer çocuklar şöyle dediler: "Keşke babalarımız da şehit olsaydı." Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince o çocuk sokağa çıktı. Üzüntüsünden başını yere vurdu. "Ben asıl şimdi garip ve yetim oldum" dedi. Onu gören Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhuma onu alıp bağrına bastı. Evet. Hazreti Ömer radıyallahu anhuma, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhuma onu alıp bağrına bastı.